Nostalji Divan'dan herkese selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Bakugan'daki karakter hikayelerini anlattığımız serinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu sefer de 6 Kadim Savaş'tan bahsediyor olacağız. Önceki bölümlerde hep bir karakter üzerinden, Bakugan Savaşçısı üzerinden bahsetmiştik. Bu sefer Bakuganların üstünden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce Discord sunucumuzu da açtık. Öyleyse şimdi videoya geçelim. 6 Kadim Savaşçı Vestoria'nın efsanevi askerleri olarak da bilinirler. Her özelliğin bir efsanevi savaşçısı vardır ve her biri 500 güç seviyesidir. Efsanevi askerlerin adları Apollonir, Oberus, Frosch, Lars Lion, Clayf ve Exedra'dır. Den kader boyutuna düştükten sonra onu kurtarmak için planlar kuran Bakugan savaşçıları en sonunda kader boyutuna girip Den'i kurtarmayı düşünürler. Böylece Masquerade'i bilerek kaybederler ve kader boyutunda Den'i aramaya başlarlar. Den'i bulurlar. Tam o esnada efsanevi savaşçılar ortaya çıkıp onları bir sınava tabi tutarlar. Bu sınavları geçerlerse Bakuganları evrimleşecek ve kader boyutundan çıkacaklar. Den hariç herkes sınavını geçer ve Bakuganları evrimleşir. Den ve Drago Apollonir'e karşı kazansalar bile Drago evrimleşemez. Onun sınavı arkadaşlarını yenmesidir. Yine de Den ve Drago da dünyaya dönerler. Efsanevi savaşçılar yeni Vestroia sezonunda Drago'nun yerine sonsuzluk çekirdeğini tutmuşlardır ve Drago'ya yeni bir beden oluştururlar. Yeni Vestroia serisinin 27. bölümünde Zenoid ve Bakugan Farbros ile birlikte Kadim Savaşçılarıyla savaşırlar. Kadim Savaşçılar yenilmek üzere olunca güçlerini Bakugan direnişindeki Bakuganlara verirler. Drago, Elfin, Ingram, Percival, Vilda ve Nemus evrimleşir. Bu olaydan sonra Kadim Savaşçılar bir daha gözükmezler. Şimdi Kadim Savaşçıların yeteneklerinden teker teker bahsedelim. Apollonir, Pyrus özellikli bir Bakugan'dır. Bir Dragonoid'dir ve Kadim Savaşçıların lideridir. Yetenekleri Maximum Pyrus 200 güç seviyesi ekler kendisine. Yeni zırh rakibin yeteneğini etkisizleştirir ve güç seviyesini en baştaki hale döndürür. Alçak vuruş rakibin güç seviyesini ona zarar vermeden sıfıra düşürür. Rakip yeteneklerini de kullanabilir. Bu yetenek ancak Bakugan tuzağı kullanılarak etkisizleştirilir.
Roa bozucu rakibin yeteneğini etkisizleştirir ve güç seviyesini en başındaki hale döndürür. Ejder Prodia, Apollonir Tridente 3 uçlu mızrak demekmiş bu da. Dönüşür ve rakibin tüm gücünü çeker. Sonsuzluk dalgası 1800 güç ekler. Bu yetenek kullanılması için 6 kadim savaşçının gücünün birleştirilmesi gerek. Maximum Nova 200 güç seviyesi ekler. Oberus efsane savaşçılardan Ventus özellikli olandır. Yetenekleri Kargaşa, Oberus'a 200 güç seviyesi ekler. Rüzgar patlaması rakipten Oberus'a 200 güç seviyesi transfer eder. Frosch efsanevi savaşlardan Aquos özellikli olan Bakugan'dır. En bilge Bakuganlardan biridir. Yetenekleri Aquos Cyclone her rakipten 100 güç seviyesi çıkarır ve Frosch'a 200 güç seviyesi ekler. Aquos dalgası rakibin geçit kartını etkisizleştirir. Aquos hortumu her rakipten 100 güç seviyesi çıkarır ve Frosch'a 200 güç seviyesi ekler. Lars Lion efsane savaşçıların Haos özellikli olan Bakugan'dır. Yetenekleri Yay oku, kaybeden tüm Bakuganları savaş alanına yeniden diriltip canlandırır. Valkür bariyeri rakipten 400 güç seviyesi çıkarır ve rakibin saldırısını iptal eder. Clayf efsane savaşçıların Subterra özellikli Bakugan'dır. Fiziksel olarak en güçlüleridir. Yetenekleri Atomik Cesaret, rakibin tüm yeteneklerinden sadece Clayf güç alır. Büyük Balta Clayf'a 400 güç seviyesi ekler. Subterra Zayıf Balta Clayf'ın gücünü iki katına katlar ve rakipten 400 güç seviyesi çıkarır. Ve son olarak Exedra efsane savaşçıların Darkus özellikli Bakugan'dır. Yetenekleri İblis Büyücü takımındaki bir Bakugan gücünü alır ve rakibin geçit kartını iptal eder. Son büyücü takımındaki bir Bakugan gücünü alır, rakibin geçit kartını iptal eder ve Exedra'ya 100 güç seviyesi ekler. Nebula geçici, pardon çekiciymiş, rakipten 400 güç seviyesi çıkarır. Gravitation büyücüsü rakipten 400 güç seviyesi çıkarır. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu sevdiyseniz bir beğeni bırakıp kanala da abone olmak isterseniz abone olursanız güzel olur. Daha fazla Bakugan'la alakalı videolar için de bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.